Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Tarotla Sohbet kanalıma. Umarım iyisinizdir can içlerim, iyi olmanızı diliyorum bütün kalbimle, her zamanki gibi. Zımba gibi, bomba gibi, misler gibi tertemiz bir enerjiyle yine karşınızdayım. Niyet ediyorum bu enerjimi sizlere ulaştırmaya. Sizler de lütfen alınız, kabul ediniz can içlerim. Evet, bugün e, açılımımız aklımdaki kişinin bana e, aşkı yalan mıydı, tekrar biz olur muyuz diye soracağız kartlara bugün. Şöyle kartlarımı da yakınıma bırakacağım. Ee, yine e, kolektif bir açılım olacak can içlerim. Kolektife hitap edecek açılımım. Özel açılımlar için İnstagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Ee, özel açılımlar için oradan destek oluyorum can içlerim. Bunu da belirtmek istedim. Evet, şimdi dediğim gibi e, kolektife hitap edecek e, ve sizler her zamanki gibi E, uyanları alacaksınız, kabul edeceksiniz can içlerim. Uymayanları ne yapacaksınız? E, evrene veya işte geldiği yere geri göndereceksiniz. Bunu da alacak, kabul edeceksiniz. Bunları da yorumlara yazarsanız yazıya döktüğünüzde daha güzel bir enerjiyle size geri dönmüş olacak. Bunu da tekrar belirtmek istiyorum. Evet, bugün e, meleklerle şöyle aslında e, buradan mesaj almak istiyorum. Bir kart bakalım e, ne şekilde e, bir durum içerisindesiniz ya da nasıl bir e, yön almanız gerekecek. Meleklerin mesajı e, nedir bugün sizin için? Hemen şöyle bir tane kartımı buraya bırakıyorum ve bunu özellikle sizin için hemen e, okumak istiyorum. Evet. Şimdi yüreğinin rehberliğine saygı gösterdiğin ve dinlediğin takdirde refah sana şimdi geliyor. Yani sizin aslında yüreğinizin sesini dinlemeniz gerekiyor. Biraz hep böyle duygularımıza kapılarak mantığımızı geri plana, içimizden gelen sesi dinlemeyiz, geri plana atarız değil mi? Aslında bu açılım içinde bu çok faydalı bir enerji ve sizin ne yapmanız gerekiyor? Biraz e, yüreğinizdeki, yani o rehberliği dinlemeniz veya yüreğinizin sesini dinleyerek aslında biraz rahatlama ve feraha ulaşmanız gerekiyor. Dinlerseniz sizi rahatlatacak ve feraha ulaştıracak ifadesi var. Evet, şimdi Önce e, bakalım aklınızdaki kişinin, hemen tarot destemle şöyle bir e, bir zemin yapacağım. E, önce aklınızdaki kişinin size aşkı yalan mıydı? Buraya alacağım ve e, tekrar biz olur muyuz? Buraya alacağım. Bakalım sizler de can içlerim yoğunlaşın, e, rezone olun, kolektif bir açılım. Hadi bakalım bütünün hayrı için olsun. Öyle de oldu, aldık, kabul ettik. Evet, evet güzellikler. Hadi bakalım önce buranın kartlarını e, almak istiyorum. Önce diyoruz ki bu tarafa can içlerim, buraları geçebilirsiniz sıkılıyorsanız. E, diyoruz ki buraya bana olan aşkı e, yalan mıydı diyoruz bu tarafa. Şimdi diğer kartlarımdan da hemen e, almak istiyorum. Şöyle bu destemden de alacağım. Bakalım. Evet, hadi bakalım şöyle yapalım. Yine bu şekilde buraya da alalım. Peki aklınızdaki kişi size yalan mı söyledi, yoksa söyledikleri veya e, duyguları gerçek miydi, değil mi can içlerim? Bakalım neler var bugün aklınızdaki kişiyle durumunuzda, bakalım. Beraber olabilirsiniz, ayrılık yaşıyor olabilirsiniz can içlerim. Şu süreçte hani durumlarınızda bir ilişki başlamamış da olabilir. E, başlatmayı düşünüyor olabilirsiniz açıkçası. E, belki de tereddütleriniz var. E, bu da olabilir. Bakın e, aranızda olanlar, özellikle aklınızdaki kişiyle durumunuz neyse bir güvensizlik yaşıyorsanız veya öyle olduğunu da düşünüyorsanız bakalım böyle bir durum var mı? Yalan mıydı? Değil mi? Hemen buradan da almak istiyorum. Enerji, can içlerim. Bugün böyle e, geçebilirsiniz dediğim gibi buraları. Orada sanıyorum iki tane kart düştü. Onları almak istiyorum. Evet. Bunları geri çevirmeyeceğim.
Şöyle yapacağım. Buraya bir tane de buraya. Bu da düştü. Buraya hemen iki tane de bu tarafa almak istiyorum. Önemli çünkü bu enerjiler. Evet, bunları da böyle bırakmak istiyorum. Ha, bir tane de eksiğimiz var burada can içlerim. Ne yapalım? Şunu şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım ve bunu da böyle yapalım. Sırayı bozmayalım. Ben hep böyle bu sıra konusunda çok titizim ve çok dikkatliyim. Kartın nereye gelmesi gerekiyorsa oraya getiriyorum mutlaka. Evet, şimdi hemen e, bu kartlarımı açmak istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişiyle önce durumunuz nedir can içlerim? E, ve aklınızdaki kişi şu anda değnekler geldi. Yani değnekler serisi geldi. İnanın, yani aklınızdaki kişi sizinle konuşmak istiyor. Sizinle konuşmak istiyor. Bu iletişimde değilseniz, eğer e, bir iletişim e, sıkıntısı da varsa, bir, bir müddettir de aslında iletişimde olup da bazı şeyleri netleştirememiş ve net bir şekilde konuşamamışsanız da aslında aklınızdaki kişiyle evet bir takım durumları aydınlığa kavuşturmak istiyorsunuz. Çünkü aklınızdaki kişi size e, duygularını açmış olabilir. E, duygularını açıp da kendisinden, hayatından bahsetmemiş olabilir. Aranızda duygusal bağlar olup bir muallakta da kalmış olabilirsiniz. Bakın bu sizin aranızda inanın bütün açısı düz geldi. Bu üç kartın yani kesinlikle aranızdaki durumu görüşmeniz gerekiyor ve burada eğer gizli kapaklı bir durum olduğunu da düşünüyorsanız aklınızdaki kişiden bunu talep edebilirsiniz. Ve bu talebinizde e, yine sizi aydınlatabilecek, bakın zaten söylemek istedikleri var, sizinle konuşmak istiyor dedi. İletişiminiz kopuksa iletişime geçmek istiyor dedi. Ve burada değnek kralımız aslında bir açık sözlülük enerjisi taşıdığı için de bugüne kadar gizli kapaklı durumlar varsa da size artık açıklıkla, açık sözlülükle bunları söyleme e, durumuna geçebilecek bir enerjidedir bu enerji. Değnek kralı. Peki. Ee, peki o zaman e, yine devam edelim. Peki yalan mı söyledi kısmındayız şu anda biliyorsunuz. Ben hatta bu kartlarımın şöyle hepsini açmak istiyorum can içlerim. Çünkü önemli. Kartları üst üste aldığımız zaman biraz böyle e, ne yapıyoruz? E, meşakkatli durumlar olabiliyor. Yani biraz zaman alabiliyor. Onun için Şöyle yapalım. Sonuç kartımızı da böyle yapalım. Yalan konusundaki sonuç kartımızı. Evet, şimdi e, burada bir emir. Yani aslında aklınızdaki kişinin e, size baskı yaptığını düşünebilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle duygusal bir duruma geçmiş olabilirsiniz ama size emir verdiğini de düşünebilirsiniz. Çünkü burada bir zayıflık var. Yani kişinin e, de zayıf noktası olabilir. Hayatındaki zayıflıklar olabilir. Hatta burada bir sıkıntı e, ve ruhsal bir durum olabilir ve size de davranışları hoşunuza gitmemiş olabilir. Bakın bu davranışlara bağlı olarak da aslında onun sizin üzerinizde baskı kurmaya çalıştığını ve emir vermeye çalıştığını da düşünebilirsiniz. Çünkü burada bir emir enerjisi var ve hemen e, zenginlik enerjisi akabinde gelince bu aslında büyük bir gelişme olacak diyor. Yani ne dedik? Burada konuşacakları var, size anlatacakları var, sizinle iletişime geçecek ve bunun aslında bütün bilgileri alabileceğinizi, bütün bu bilgilerle birlikte aslında durumunuza zengin bir enerji getireceğinizi ifade eder. Bu bir aydınlıktır. Aslında yoksun olan her şeyin burada, yani siz olmadığını düşündüğünüz, size konuşmadığını düşündüğünüz, söylemediğini düşündüğünüz ve gizlediği durumlarda varsa bunun aslında ne yapacaksınız? En güzel şekilde aydınlanacaksınız ve işte e, ruhla birlikte ne dedik? Aklınızdaki kişi aslında burada ruh haliyle alakalı bir sıkıntı yaşıyor olabilir. Ruhsal bir e, çöküntü yaşayabilir. E, özellikle e, bu ruhla birlikte ne dedik? Zenginlikle birlikte kendi hayatında bir çöküş yaşamış olabilir. Madde e, ve güç konusunda aslında bir e, zenginlik kaybetmiş olabilir. Bununla birlikte bir asabileşmiş olabilir ve bakın bu da kendi ruh haline işleyerek aslında kendisini etkileyen bir durumda olabilir. Yani bu e, kartları açıkçası çok çok güzel konuşturmamız gerekiyor can içlerim. Evet, şimdi bunlar önemli detaylar. Pekala, e, evet ne dedik? Bakın aklınızdaki kişinin bir yükü var. E, ve bu yükü sizinle paylaşmak istiyor. Aslında bu seride bakın yaratıcılıkla birlikte ne dedik? Burada da zaten bir yaratıcılık vardır. E, aslında bir atılım ve bir fırsat yaratacak e, aklınızdaki kişi. Yani uzunca bir müddet görüşmüyor olabilirsiniz ya da görüşseniz de uzunca bir müddet sıkıntılar içerisinde olabilirsiniz. Sizi baskılıyor ya da siz ona baskı yaptığınız için o ne yapıyordur? Ruh hali burada sıkıntıya düşmüş ve kaçıyor olabilir. Onun için burada artık her şeyi oturmuş, düşünmüş ve paylaşmak istiyor sizinle. Yani bu konuları ve sakladığı, gizlediği durumları sizinle paylaşmak istiyor. Çünkü onun üstünde bir yük var.
Bakın bu yükte sırtında taşıdığı bir sorumluluk, yanında çoluk çocuk e, var ve bu enerjide kendi sorumluluklarının ağır olduğunu ve sorumluluklarını taşıdığı kişilerin sırtında yükünü taşıdığını ifade eden bir enerji. Evet, aslında aklınızdaki kişi size yalan söylememiş olabilir ama bazı şeyleri de hani söylememiş olabilir. E, çünkü eğer e, çok yalan söyleseydi bakın bu iletişime geçip de size her şeyi açıklama ihtiyacı hissetmezdi. Bunu da e, dikkat, dikkatinizden kaçırmayın can içlerim. Evet, şimdi bu enerjilere de e, güzellikler hemen şöyle değinmek istiyorum. E, su uşağı, yani sezgili duyarlı bir e, enerjiden bahseder. Artık e, hayatına giren yenilikler var aklınızdaki kişinin. Bu yenilik yeniliklerden size bahsetmemiş. Bakın ne dedik, bir aile sorumluluğu olabilir, bir çoluk çocuk sorumluluğu olabilir. Bunlardan bahsetmemiş olabilir. Hani kimseyi tabii burada karalama durumunda değiliz ama e, onun hayatında aşmaya çalıştığı bazı şeyler var. Ee, ve bir taşınma durumu olabilir, bir yerden bir yere gitme durumu olabilir. Bunlar da e, bir paylaşımda bulunmamış olabilir. Çünkü bakın bir paylaşma enerjisinin akabinde geldiği için bunu sizinle paylaşmamış olabilir ve bu gizlediği bir durum olabilir açıkçası. Hemen e, şuradan da devam etmek istiyorum. E, biraz kartları almak zor oluyor ama şimdi aklınızdaki kişi bir durumda pes etmiş e, can içlerim, ya da bu ilişkide artık demiş ki bazı durumlar beni zorluyor ya da ben zor durumdayım. E, neredeyse pes etme noktasına gelmiş ve e, burada bir korku yaratmış kendince, bir cesaret kaybına uğramış. E, çünkü bakın sizinle paylaşmadıkça aslında kendi kabuğunun içerisine çekilmiş ve e, kendine olan inancını da kaybetmiş. Özellikle diyor ki artık bu durum beni de sıkıyor. Bakın ben e, davranışlarımı bozdum, stres oldum veya bir sıkıntı e, başladı aramızda. Ben bu ilişkiye veya bu kişiye artık zarar vermeye başladım. Bir şekilde benim bir şeyler yapmam gerekiyor diye düşünmeye başlamış açıkçası. Ve işte toprak üçlüsü de yaratıcılığın gücünden bahsederken tam da bu enerjinin üzerinde geldi. Bakın ruh bunalımıyla birlikte, sıkıntılarıyla birlikte artık bir şeyleri yoluna koymanın zamanı geldi diyor. Yaratıcı olmam gerekiyor diyor. Bir işin onaylanmasından bahseden bu özellikle bir takım Durumları e, toparlayıp kafasının içerisine netleştirip size net bir dönüş yapmak istiyor ve net bir aydınlanma açıkçası sağlamak istiyor bugün. Peki yalancılık konusunda strateji uyguladı diyor. Aslında şu ana kadar baktığım şu seri çok güzel can içlerim. Yani bu seri o kadar güzel ki buraya gelene kadar ben bu serinin içerisinde herhangi bir yalan görmedim ama size bir taktik uygulamış olabilir. Bir strateji hala şu anda da uyguluyor olabilir. Hayatı içerisinde size açıklaması gereken durumlarda özellikle hayatında bir strateji sizden dışarıda ya da sizin dışınızda da hayatıyla alakalı bir duruma strateji geliştiriyor olabilir. Çünkü size bazı şeyleri anlatması için birinci çakra önemlidir can içlerim. E, istikrar ve güvenden bahseder. Hem kendini güvende hissetmek istiyor. Size de anlatırsa acaba güvenini kazanacak mısınız? E, ya da e, onun güvenine inanacak mısınız? Bunları da e, teyit etmek, bilmek istiyor kendi kafası içerisinde ve bakın sözleşmeyle birlikte aslında size güzel bir söz vermek için gelecek ifadesi var. Yani bugün ben E, bu kısımda şunu görüyorum can içlerim. Hani yalan görmüyorum. Tabii ki söylemediği durumları e, gizlemek için hani küçük böyle aldatıcı ufak e, yalanlar olabilir ama çok büyük bir yalan görmüyorum burada. Çoğunuz neden biliyor musunuz? Çoğunuz aslında aklınızdaki kişinin hayatıyla alakalı bilgilisiniz. Bilmeyenler de burada muallakta kalanlar da şu anda aklınızdaki kişi size yalan söylemiyor. Sadece yanlışları olabilir ama her şekilde bir iletişim, her şekilde oturup bir konuyu tartışma ve görüşme ve itiraf durumları da gelişecek bu kısımda. Peki dediniz ki tekrar biz olur muyuz dediniz. Evet, hemen bu kısıma bakalım. Oo, evet bakın. E, e, maalesef burası gibi gelmedi ama e, bakın kötü de gelmedi. Şimdi bakın öncelikle biz olur muyuz olmaz mıyız konusunda şunu görüyorum. Ne dedi? Burada içinizdeki o yüreğinizdeki sese kulak verin dedi değil mi? Bakın burada sezgisel yetenekleri çok güçlü kişilersiniz. Eğer sezgilerinizi dikkate alırsanız bu gerçekler, kişinin hayatındaki gerçekler, hani bilenler var ya, onu dedim ya, bildikleriniz ki çok çok yüksek e, sıkıntılarda, uzun zamandır sizi zorlayan o çok yüksek sıkıntılarda akıllı mantıklı kararlar verin. Karar veremiyorsunuz. Aslında bu ilişki veya bu durum sizi çok üzmüş, üzmüş. Geceleri uykularınız kaçıyor.
Bakın kişi de sizi üzdüğünün farkında, kişinin de aslında böyle bir durum içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Siz de artık ne yapacaksınız? Çok sürümcemede, çok üzüntüde ve çok sıkıntıda kaldıysanız içinizdeki sesi dinleyin, sezgilerinize güvenin, yaklaşan tehlikelerin farkındasınız. Durumlarınız rahat gibi görünüyor olabilir ama sizi kararsızlıkta bırakacak, sizi ikilemde bırakacak durumlarla karşı karşıya olduğunuzu söyleyebilirim. Hemen bu enerjide can içlerim bakalım, devam edelim. Evet, şöyle bakın, e, kardeşlikten e, özellikle bir enerji. E, nedir bu? Aslında e, bir yakınlıktır. E, kardeşlik aslında yakın olma durumudur. Kişinin hayatında özellikle biz olur muyuz denilen durumda bir kardeş e, etkisi altında olabilir. Kardeşlerine değer veriyor olabilir. Özellikle kendi hanesi içerisinde kardeş çocuklar olabilir. Bakın bunlar çok çok önemli pozisyonlar. Biz olur muyuz konusunda ne dedik? Kararlarınızı eğer durumlarınızda bu varsa çok güzel verin can içlerim. Çünkü su enerjisi güzel bir enerjidir. Ne dedik? Su enerjisi size de faydalı olacak bir enerjidir. Çünkü burada bir karar, yani yaratıcılık, zeka ve doğurganlık, verimlilik vardır. Aslında kişinin de hayatında bakın etkisi altında kaldığı bir şeyler varsa, bir aile, çoluk çocuk da varsa, bakın bu da yine e, biz olur muyuz kısmında kendisini etki eden bölümdür. Bir anne var burada ve bir kardeş figürleri var. Ve kişi özellikle kaynak enerjisinde ise e, ne yapıyor? Artık sorunlar var diyor. Bu sorunların kaynağını biliyorum diyor ve bu sorunların özellikle kökü ve temelini e, biliyorum. Bir çıkış yolu bulmam gerekiyor. Kişiye de, kendime de, aklımdaki kişiye de diyor ve geçmişini hatırlıyor. Ki bakın işin geçmişi aslında kaynağı geçmişten geliyor ve geçmişten yaşamış olduğu, taşımış olduğu çoğumuz için bakın hava grupları diyebilirim. Hava grupları ve su grupları için çoğumuz için büyük engeller var. Ateş grupları için iyi gelişmeler olabilecek diyebilirim. Gruplara ayırıyorum durumlarınızı çünkü siz biliyorsunuz. Evet, şimdi sessizlik zamanı. Sessizlik aslında biz olur muyuz kısmında bir bütünlük istiyor ve yıldırım gibi gelebilecek iletişim, eğer ayrıysanız yıldırım gibi gelecek haberler olabilir. Sizinle bir bütün olmak istiyor ama bu zamanı bakın bu duruma gelene kadar, iletişime geçene kadar sessiz geçirmek istiyor aklınızdaki kişi. Evet, burada hemen e, hayalci, imparator ve bakın hava yedilisinde dediğimiz gibi bakın Kılıç sekizlisi ve hava yedilisi karar enerjileridir. Yanlış kararlar almak, yanlış kararlar vermek istemiyor. Bu sizin için de geçerli can içlerim. Yanlış kararlar almayın, yanlış kararlar vermeyin. Durumlarınızda bildiğiniz bu engeller, aile engelleri sizi zorlayacak. Çünkü kişi de burada kararsız, size bir şeyleri açıklayacak. Yalan söylemedi ama söylemediği durumları açıklayacak. Belki de diyecek ki benim durumum bu, bu, bu. Bakın belki de size söz vermek için gelecek dedik ya. Belki kendi hayatında önemli ve e, resmi durumlar var. Bunu da unutmayın. Bunları çok güzel konuşturmak gerekiyor. Bakın ayakları şu anda yer görmüyor. Bu ilişkiye şu anda bir gelecek düşünemiyor ama geldiği zaman sizi en güzel şekilde aydınlatacak ve biz olur muyuz durumuna gelince ve sonuç enerjilerimizde bakın tekrar hayatınıza gelip tekrar gidebilir. Açıkçası can içlerim, bu ilişki toparlanır ama sonuçta tekrar bir ayrılık veya bir yola gitme durumu olabilir. Yani bu ilişkide biz olur muyuz kısmı inişli çıkışlı bir ilişki yaşayabilirsiniz. Artık siz de bütün komşu olasılıkları değerlendirin. Başınıza gelebilecekleri değerlendirin. Eğer bu ilişkiye geri dönüş olursa ruh kapısındaki durumunuzu, bakın üzüntülerinizi, tekrar üzülebileceğinizi de değerlendirin ve bundan sonra içinizin sesini dinleyerek hareket edin. Evet, bugün aklınızdaki kişinin size yalanı yok, yanlışı olabilir, hatası olabilir ama bunları açıklayacak olarak görünüyor. Biz olur muyuz kısmında evet, ilişki olarak, duygu olarak siz olursunuz. Çünkü duyguları var aklınızdaki kişinin size, sizin de aklınızdaki kişiye duygularınız var ama bu duyguları özellikle yıpratabilecek de engeller ve sizi üzebilecek de durumlar açıkçası söz konusu. Siz olursunuz ama bu durum hani çok uzun vadede ne kadar sağlıklı olur e, ve e, inişli çıkışlı bir de ilişki görülüyor size aslında bugün burada. Evet can içlerim, benim yorumum bu kadar. Ne yapacaksınız? Siz de içinizdeki sesi dinleyerek sağlıklı kararlar verecek, olumluları alacaksınız, kabul edeceksiniz. Eğer bu bana uymuyor, her şey olumsuz derseniz de bütün olumsuzlukları geldiği yere geri göndereceksiniz. En azından aydınlanacaksınız. En azından içinizdeki sesi dinlerseniz doğru kararlar vereceksiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbette buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.